Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var.
Erdoğan net konuştu bu üst başlık. Onun altında gönlümde başkanlık var. Gönlümde.
Böyle bir şey demedim.
Aa.
Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi. Tek din dedim. Dil değil, din, din. Tek din. Şahsen böyle bir sorumluluğun altına Tayyip Erdoğan olarak giremem. Çünkü parası olan var, parası olmayan var. Parası olan bastıracak parayı, askerlikten kurtulacak. Parası olmayan da gidecek askerlik yapacak. Kimlerle görüştüysem ben, kenar köşedeki izbe yerlerdeki vatandaşım, onlar hiç bu işe sıcak bakmıyor. Biz yola çıkarken kimsesizlerin kimi olarak çıktık? Sessiz yığınların sesi olarak çıktık. O zaman sormamız lazım. Ona göre de adımımızı atmamız lazım. Bedelli askerlik yasa tasarısının ayrıntılarına girmeden önce şu hususu da vurgulamak durumundayım. Heyecanlanıyorsunuz biliyorum. Şu anda çalışmalarımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle bu hafta içinde olmasa bile önümüzdeki hafta bu işi tamamlayıp hemen adımı atacağız ve bedelli askerlik ile ilgili inşallah yasayı çıkarmış olacağız. NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir. Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli. Aksi takdirde böyle bir şeyin kabulü mümkün değil. Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledik.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan.
Çünkü kayıtsız, şartsız egemenlik milletindir. Bunun tartışması olur mu?
One minute. Well, you know. One minute. Olmaz. One minute. Sayın Perez, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldı. Benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur. Toplantı moderatörüne karşı bir tepki ortaya koydu. Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Amerika'nın bir projesidir diyorlar. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Buna ister Kürt sorunu deyin, ister Güneydoğu sorunu deyin, ister Doğu sorunu deyin, isterse son olarak yine adlandırdığımız Kürt açılımı diyelim, ne dersek diyelim, bunun üzerinde bir çalışmayı başlattık. Tutturmuşlar bir şey, Kürt sorunu. Ben Kürt sorunu diye bir şey tanımıyorum. Avrupa topluluğu, ona zaten girmeyeceğiz. Ya nasıl diyorsun ya, giriyorlar işte. Yok, merak etmeyin, almayacaklar bizi. Ben keramet ehli falan değilim ama haber veriyorum size. Almayacaklar. Ama işin hakikatini bilmek lazım. Avrupa topluluğu Hristiyan Katolik Devletler Birliği'dir.
Avrupa Birliği'ne katılım sürecinde şimdiye kadar meclisimizin yoğun çalışmalarıyla birçok düzenleme gerçekleştirilmiştir. AK Parti, AK Parti hükümeti hiçbir terör örgütüyle masaya oturmaz. Müzakere yapmaz. Terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık. Hiçbir zaman da oturmayacağız. Adayla görüşme yaptırırız. Kimlerle? İşte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla.
Şu sıralarda yaptırıyor. Halen var mı bir görüşme?
Halen var tabii. Ha, bu arada İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir. Şimdi terör ile kim iç içe? Bu önemli. Yani terör ile iç içe olanla neyi konuşacağım? Teröristle yanak yanağa olan, onunla sarmaş dolaş olan bir eş başkanla nasıl olacak da ben konuşacağım? Ben bununla konuştuğum zaman bu ülkedeki şehit anneleri az önce söylüyorsunuz, değil mi? Analar ağlamasın. Peki bu ağlayan analar bir başbakan olarak beni onlarla böyle masada gördüğü zaman onlar ne der?
Tam da onu diyecektim.
Kusura bakmayın, ben bir tane şehit annesinin gözyaşını bunların hiçbirine değişemem. Burada hepsi farklı farklı görüştüğünüzde dedikleri şey şu: İmralı ne derse biz onu yaparız. Şu anda İmralı beklentilerimize cevap verecek noktaya doğru bir defa adımlarını atıyor. Dün Habur sınır kapısında yaşanan manzara karşısında umutlanmamak mümkün mü? Bu bir umuttur. Türkiye'de bir şeyler oluyor. İyi şeyler oluyor. Güzel şeyler oluyor. Umut verici gelişmeler oluyor. Bunun bir şova dönüştürülmesini arzu etmiyoruz. Çünkü ikinci bir Habur yaşamak da istemiyoruz. Biz geldik. Esad kardeşimle oturduk. İki ülke arasındaki meseleleri konuştuk. Kardeşlerim, şu anda dünyada 100'ü aşkın ülke bu kardeşimizin ve ekibinin liderliğini kabul etmiş vaziyette.
Bu ne demek? Ey Esed, biz seni artık tanımıyoruz. Hadi defol demektir. Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. İkisi bir arada olduğu zaman adeta ters mıknatıslanma yapar. Laiklik tüm inançlara eşit mesafededir. Ve onların güvencesi durumundadır. Ama bunu yani İslam karşıtı olarak getirdiğiniz zaman burada bir yanlışa düşersiniz. Kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bütün imar planlarında eskiden cami yazardı. Camiyi imar planlarından çıkardık, onun yerine mabet yazdık. Milliyetçilik belli idealler, belli değerler etrafında buluşmak, bir gelecek vizyonu etrafında kenetlenmek, insanlığın tamamının huzur ve barışı adına tek yürek haline gelmektir. Milliyetçilik kendi milletine, kendi vatanına, ülkesine, onlarla birlikte tüm insanlığa, mazlumlara, mağdurlara ulaşmak, onlara el uzatmak, onlara kucak açabilmektir. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Tayyip Erdoğan'ın başında olduğu bu iktidar hiçbir zaman terör örgütüyle masaya oturmamıştır ve oturmaz. Adayla görüşme yaptırırız. Kimlerle? İşte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla.
Şu sıralarda yaptırıyor musunuz? Halen var mı bir görüşme?
Halen var tabii. Ha, bu arada İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir. Adının başında milletvekili sıfatı olanlar, adının başında genel başkan sıfatı olanlar pervasızca çıkıp dağdaki gençleri teşvik edebiliyorlar. Dağa çıkan PKK'lı teslim olmasın deme pervasızlığını, sorumsuzluğunu sergilerler. Beğenirsin, beğenmezsin. Bu gelenler bu ülkenin seçilmiş milletvekilleridir. Her bir vatandaşımın endişesi, emin olunuz, bizim endişemizdir. Bize oy versin vermesin, bize gönül versin vermesin, bizi sevsin ya da sevmesin. Her bir vatandaşımın yaşam tarzı bizim namusumuzdur. Bizim teminatımız altındadır. Kusura bakmayın. Biz bir şey söylediysek ne söylediysek o olur. Başkası olmaz.
Sağ ol, o oy senin olsun. O oy senin olsun. Al onu kendine sakla. Tamam, kendine sakla. Onu sen vermen gereken yere ver.
Bu ülkenin başbakanı, soruyorum sizlere, bir anma törenine gider de bir kor general orada ayağa kalkmaz mı? Kalkmaz mı? Kalkması gerekir. Kalkmadığı anda tabii bedelini öder, o ayrı mesele. Zaten bedelini de ödedi.
Çünkü bu insanların moral değerler noktasında, motivasyon noktasında eğer biz darbeyi vurursak biz bu terörle mücadelede çok büyük darbe yeriz. Yani şu çözüm süreci içerisinde bizim buna şiddetle ihtiyacımız var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bunların içinde karacısı var, denizcisi var. Şimdi yani bizim bu kadar yani fırkateynlerimiz, ne bileyim gemilerimiz vesaire, yani neredeyse komuta kademesinde oralara gönderilecek subayımız kalmıyor ya. Böyle şey olmaz. Doğu ile Batı'yı, Müslümanlarla Hristiyanları ayrıştıran en büyük çatışmaların Haçlı seferleri olduğu iddia edildi. Haçlı seferleri aynı zamanda tüm bu tarafların birbirini tanıdığı, birbiriyle iletişime geçtiği, birbiriyle ittifaklar kurduğu, en önemlisi de çok yoğun bir şekilde bilim ve sanat noktasında alışverişte bulunduğu dönemlerdir. Bunlar televizyon ekranındaki ecdadımızı zannediyorum o muhteşem yüzyıl belgeselindeki gibi tanıyor. Kimin ne söylediğine değil, siz gelin bizim ne söylediğimize bakın. Yalan söyleyenden başbakan olmaz.
Kardeşim bu kadar istiyorsan, arzuluysan kurslarınızı kurun, gidin kurslarda bunu öğrenin. Ama okullarımızda resmi dilden Türkçe olarak taviz verdiğiniz anda bu bizim birliğimizi, beraberliğimizi, bütünlüğümüzü yok eder.
Özel okullarda farklı dil ve lehçelerde eğitimin önünü açıyoruz.
Ana dilde eğitimi konuşanlara sesleniyorum. Ana dilde değerli arkadaşlarım, bir defa kendi bölgenizde nerede isterseniz isteyin kurslarınızı açabilirsiniz. Orada dilinizi öğretebilirsiniz. Bu çalışmalarınızı yürütebilirsiniz. Ama bizden resmi olarak ana dilde bir eğitim beklerseniz, bakın bunu tekrar ediyorum, bunu bizden beklemeyin. Çünkü Türkiye'nin resmi dili Türkçedir.
Farklı dil ve lehçelerde eğitim verilmesini mümkün hale getiriyoruz.
Ben şunu da çok açıkça ifade etmem lazım. Biz her şeyden önce ülkemizin her yönden kalkınmasını eğer düşünüyorsak, bunun demokrasi ve ekonomi olarak at başı yürümesini de istiyorsak, istikrar adına bizim bu baraja ihtiyacımız var. Türkiye'de yani şu anda %10 bizim için istikrar noktasında çok çok önemli.
Barajı %5'e çekip beşli gruplandırmayla daraltılmış bölge seçim sistemini uygulayabiliriz.
%10 barajını indirmek veya indirmemek demokrasiyle ilintili bir konu değildir. Şu anda Avrupa'da %8 barajı da var. %7 barajı da var. Olabilir. Ama biz ülkemizin istikrarı için, güveni için böyle bir adımı devam ettirme kararını almışız. Halkımızda da bunun karşılığı var.
Daha partimizi kurarken mevcut seçim sisteminin katılımcılıktan uzak olduğunu, değişmesi gerektiğini güçlü şekilde biz de ifade etmiştik. Ülke barajını tamamen kaldırarak dar bölge seçim sistemini getirebiliriz.
Bir genel başkan kalkıp karşısındaki kitleye nasıl silahlanın diyebilir ya? Bir genel başkan bunu dediği zaman onun mensupları nasıl hareket eder? Yani bunlar bunun karşılığını, bunun bedelini ödemeyecekler. Sen milletvekili olmadan önce bir de bunu söyleseydin ya. Şimdi milletvekili oldun, kalkıp bunu söylüyorsun.
Bunun rahatlığı için de bunu söylüyoruz. Milletvekilliği bunun için bir zırh olamaz. Değerli arkadaşlarım, biz eğer buna sessiz kalacak olursak bilesiniz ki bu halk bizi affetmez. Allah da bizi affetmez. Biz buna sessiz kalamayız. BDP'li milletvekilleri niyetleri ne olursa olsun, beğenirsin beğenmezsin. Bu gelenler bu ülkenin seçilmiş milletvekilleridir. Kimin ne söylediğine değil, siz gelin bizim ne söylediğimize bakın. Yalan söyleyenden başbakan olmaz. Bir kısım medyada, şurada burada, hükümet interneti yasaklıyor, internete sansür getiriyor diye, affedersiniz, yaygara koparanlar var. Öbür yandan milletim kimin ne yaptığını bizzat yaşayarak görüyor. 30 bin bilişim teknolojisi sınıfı kuran bir hükümete interneti engelliyor diye ithamda bulunursanız size dünyanın her yerinde gülerler. Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız. Evet evet hepsini. Efendim işte uluslararası camia şöyle der böyle der. Hiç beni ilgilendirmiyor. Bu milleti YouTube'a, Facebook'a, bilmem şuraya buraya yediremeyiz. Atılması gereken adım neyse biz bu adımı en kesin hatlarla atacağız.
Kapatılmaları dahil mi efendim?
Dahil. Yargının aldığı her kararı biz de memnuniyetle karşılamıyoruz. Ülkenin, milletin menfaatine ters sonuçlar ortaya çıkabildiğini görüyoruz. Ama yargının kararlarına karşı çıkıp da AK Parti düşmanlığı yapıyorlar, hükümeti yıpratmaya çalışıyorlar demiyoruz. Beğenmediğimiz her yargı işlemine karşı yargıyı belli grupların hakimiyetine girmekle, karanlık emellerin peşinde koşmakla suçlarsak bunun vereceği zararları nasıl telafi edebiliriz? Hukuk sistemine biz inanmazsak, biz güvenmezsek başkalarının inanmasını, güvenmesini bekleyemeyiz. Yargı adil bir kararı verebilecek durumda değil. Çünkü yargıyı da o şekilde dizayn etmişler.
Zaten yargı çetenin büyesi.
Şimdi yani yargıda bir düzenlemenin yapılması şart.
Bunun adımlarını tabii ki atmadığımız sürece ben yine çok açık net söylüyorum. Ulusal güvenliğimiz tehdit altındadır. Bugün medyada var olan özgürlük ortamının bundan 12 yıl önce hayali dahi kurulamıyordu. Kurulamazdı. Fas'tan arama noktasında evet aradım. Bu çok açık net ortada. Bize yapılan hakaretlerle ilgili yurt dışında olan bir başbakana karşı bu tür hakaretlerin yapıldığı bir konuşmayı kalkıp kendilerine söyledim. Kendileri de gerekli uygulamayı yaptılar. Gittiğim değişik ülkelerde Türk okullarını ziyaret ettiğimde orada öğretmenlerimizi, yetiştirdikleri o yavrularımızı gördüğümde ülkem adına, milletim adına ayrıca iftihar ediyorum. Onun mimarlarını hayırla yad ediyorum. Barış, kardeşlik, dostluk ve dayanışma mesajlarını en samimi şekilde dünyaya taşıyan bu okullarımızın tüm yöneticilerini kutluyorum. Ben diyorum ki gelin bunların dershanelerinden çocuklarınızı çekin alın. Çekin alın. Bunların okullarına gidiyorlarsa alın. Ya bunlar sülük gibi emdiler be. Ama sülük bunlardan faziletlidir ha. Sülük kirli kanı emer. Bunlar temiz kanımızı emdiler. Onun için çekin alın çocuklarımızı. Biz gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz. Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Ben Sayın Obama ile de bu konuları görüştüm.
Ne dediniz Obama?
Oradan da umutluyum. Gereken her şeyi söyledim. Ülkemdeki huzursuzluğun kaynağındaki kişi sizdedir dedim. Pensilvanya'dadır dedim. Bu kadar açık söyledim.
O ne dedi?
Ben de sizden gereğini bekliyorum dedim. Çünkü benim ülkemin iç güvenliğini tehdit edenler sizde ise siz de buna karşı gerekli tavrı koymalısınız. Bunları bu kadar açık kendisine söyledim.
Ne cevap verdi?
Ne cevap verdi?
Olumlu baktı. Geçen de söyledim.
Acaba
Yani mesaj alınmıştır dedi.
Hazreti Nebi'ye cahiller oğlu olmadığı için, oğlu üzerinden Ehli Beyt'i devam etmediği için ebter, yani soyu devam etmemiş, soyu tamamlanmamış diye hakaret ettiler. İşte o zaman Allah Teala Kevser suresini inzal etti. Doğrusu sana buğz eden ebterin, yani soyu kesik olanın ta kendisidir. Oğullarıyla övünenler, soylarıyla böbürlenenler, aklını ve izanını kaybedenler aynı şekilde Kevser'i de kaybetmişlerdir. MHP'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çünkü onda evlat yok. Öyle bir derdi de yok. Hala bu medya, hala bu siyasiler bunun için ne diyorlar biliyor musun? Böyle bir hareket için insanın özeline karışıyorlar diyor. Ya kendi eşiyle mi bir şey oluyor da özeli oluyor? Kendi eşiyle değil ya, buna nasıl kendi özeli dersiniz? Bu özel değil, özel değil. Bu genel, genel. Bu genel bir ahlaksızlıktır, başka bir şey değil. Bakın biz internet düzenlemesiyle en başta siyasetin ve siyasi partilerin üzerindeki çok çirkin, çok ahlaksız bir tehdidi ortadan kaldırıyoruz. Yaptığımız bu. Kasetlerle siyasetin dizayn edilmesinin önüne geçiyoruz. Dün kasetler yoluyla CHP dizayn edildi. MHP aynı şekilde tehdit edildi. Bu sosyal medyaya düştüğü anda bunu ortadan kaldıran biz olduk ya. Yarım saat içinde ben Ulaştırma Bakanım Sayın Yıldırım'a talimat verdim ve hemen süratle bunu engelledik, durdurduk ya. Biliyorsunuz öğrenci seçme ve yerleştirme merkezi tarafından kamu personeli seçme sınavı yapıldı. Sınavın hemen ardından terör örgütüne yakınlığıyla bilinen bir sitede sahte bir soru kitapçığı yayınlandı. Amaç ne? KPSS gibi son derece hassas bir sınava gölge düşürmek. Son zamanlarda birçok şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi onlar da inceleniyor tabii. Yani KPSS'lerde olanlar, üniversite imtihanlarında olanlar, şimdi bunlarla ilgili de bazı incelemeler, araştırmalar var şimdi. Kim bilir buralardan nerelere ulaşılacak?
Kuşku duyuyorsunuz.
O duymaz olur mu? Şimdi yani bakıyorsunuz KPSS'de karı koca aynı puan alıyor ve tam hata yok. Tam puan.
Kimin ne söylediğine değil, siz gelin bizim ne söylediğimize bakın. Yalancıdan, hırsızdan başbakan olmaz.